Alo.
Eray'ın sesinin yerine gidiyor.
Ha ben de yayında. Ne oldu lan?
Gelen var beyler. Ya kanka sen yayında izlemiş birisi olarak bu Uludağ tatilinde kral çıplak şakası var ya.
Evet.
Bu sence oradaki sansür yetersiz ve benim sapkınlığım ya da insanlara bunu yani çoluk çocuğa kötü örnek olduğum bir şey miydi?
Yani çoluk çocuk onun kötü bir şey olduğunu görüp yapmaması lazım zaten mantık olarak. Sen niye bir örnek olmuş gibi oluyorsun?
Yani ya da ebeveynlerin o çoluk çocuğun eline telefonu oraya geçtik de hadi izledi bir şekilde diyelim. O çocuğun o dalgayı görme imkanı var mı?
Yo.
Sen gördün mü ya da?
Yo ben senin dalgayı görmedim.
Ben çok durdurdum, görmeye çalıştım da olmadı.
Ama arkadaş bu sansürün yetersiz olduğunu düşünüp bir sansür daha atmış.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi yurt dışında falan mesela bu yapıldığı zaman ananı sikeyim yayına bak falan ne kadar samimi falan deyince diyorlar da sana mı?
Ve ben bunu yapmama şaşırmış, ilk kez yapmışım ben bunu.
Ha, Allah Allah.
Daha önce yapmadım mı?
Daha önce de yaptın.
Bunu konuşuyorduk yani.
Ha bundan dolayı seni birisi eleştirdi mi bundan kaynaklı?
Kanka eleştiri değil sadece. Birisi Twitter'dan EGM'den suç duyurusu başlatmış. Hadi onunla taşağı geçtim geçtim. Sonra bu Uhud Jahami falan filan bir eleştiri kanalları var ya.
Evet.
Bunlar da Mertcan Bahar'ın yaptığı rezillik diye videolar atmış.
Allah Allah.
Ve böyle bir algı oluşturuluyor ve adam oraya sansür koymuş ekstra, diyor ki bu sansür normalde yoktu, onu ben koydum. Hani ben insanlara yarrağını gösteren bir adam olarak anlıyorum şu an.
Allah Allah. Ne oluyor amına koyayım ya? Türkiye'de yararını gösteren bir tek sen mi varsın? Var mıymışsın?
Ya işte öyle bir muhabbet Eray'ım.
Ama ben gösterdim.
Anladım. Ya baya valla ne bileyim çok değişik yerlere çekilmiş gibi
Kerimcan Durmaz.
Ya sen de biliyorsun bu manipülasyonları.
geldi.
Sıkıldım artık, böyle bir yayın açtım. Buradan da kusura bakma, buradan da sana geçeceğiz zaten.
Ha. <laughs>
Beni vurdurtma yani bu abilerine.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Tamam.
Mertcan Bahar olayı.
Oğlum sen de yani bu kadar çok şey yapma amına koyayım. Bilmiyor musun piyasayı?
Kanka bak normalde sikleyeceğim bir şey değil ama son zamanlarda bana çok fazla bot yorum da geliyor. Böyle random isimler ve kanalda ilk yorumu olan fotoğrafsız isimler de yazıyor.
Kanka o yani şu an Twitter'da
Yani artık şey diyor insan, bu ben istediğim gibi video çekemeyeceksem YouTube'da olmamın bir anlamı yok. Siktir olur gider televizyonda iş yaparım.
evet yani buraya hani
Yani sen de biliyorsun teklif aldığımı, konuştuk.
evet biliyorum harbi. Ama yani çok bence olay çok bambaşka bir yerlere çekilmeye çalışıyor gibi geldi bana.
Öyle bir durum işte.
Ölü internet teorisi.
Anladım. Baba soğut.
Bu video işini konuşalım, can sıkmak yok. O videoyu çekelim yani, bomba olacak.
Tamam.
Biz de buradan sana çekiyoruz birazdan yani kapanacaksan.
İyi tamam. Şimdi Perşembe mi diyoruz?
İşte konuşalım çünkü o bir plan var aklımda, sana uyacak mı?
Tamam.
Anlaşılıyor zaten.
Bitti.
Yani şöyle söyleyeyim sana, altında hayır yaratmaz abi.
Yani herhangi bir sorun yaratır mı bu video bana sence?
Altında senin bir şort olarak boxer diyebileceğimiz şort mahiyetinde bir şey var zaten ya. Dolayısıyla bunu müsteşenlik şekilde yorumlayan kendisiyle alakalı da bir böyle bir iç muhasebe yapması lazım.
Aynen.
Ben orada bir espri, bir mizah gördüm. O belki başka bir şey görmek istedi, onu gördü. Bilemiyorsun yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim abi.
O yüzden bence bir sıkıntı yok.
Çünkü CİMER'e söylenirse kapanır falan filan demiş. Bir avukata sorayım dedim.
Ya yok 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 yani hani tabii ki olabilir ama bu süreç işler kapansa da erişim engeli kaldırılır ve buna sebep olan iddia sahibi de iddiasını ispatlamak.
Kişi de suç en ağır cezayla bu kanunda yani.
Evet, tabii. Tabii yani hani sonuçta haksız bir yaptırım olursa da bunun maddi manevi yaptırımları da olur.
Bir de zarar açacak bana kapandığı takdirde. Bir maddi zarar da açacak bana.
Tabii bir soruşturma olursa tabii onların tespitiyle beraber ondan sonra 267 kapsamında iftiradan da gidilebilir ama yani tabii o süreçlere ben geleceğini açıkçası zannetmiyorum Mertcan.
Tamam, tamamdır abi.
Zannetmiyorum abi. Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Tamamdır, çok teşekkür ederim abi.
İyi akşamlar. Hadi geçmiş olsun bakayım sana.
Görüşürüz. Sağ olasın. Bu da avukatımızın, benim senelerdir avukatım olan ve birçok videoda danışarak zaten ilerlediğim bir avukatım, başarılı da birisi. Daha önce her zaman işimi çözdü. Yani bu kadar kesin konuşmazdı ihtimal bile olsa. Bu baroya kayıtlı senelerdir binlerce duruşmaya girmiş bir avukat. Ama Uhud CİMER'e şikayet ederse beni silecek. Uhud, benim ödemek zorunda olduğum bir kiram var. Bakmam gereken bir anacığım var. Zavallı bir ana. Bana bunu yapma. Şimdi mesela bu videodan dolayı benim, yani herhangi bir şekilde benim videom, benim kanalıma bir zarar gelse, ben bunu hak hukuk olarak, insanlık olarak soruyorum. Benim kanalım yarın öbür gün bir şekilde kapandı. Sebebi Uhud'dur diyebilir miyim ben? Sadece soruyorum arkadaşlar. Sadece soruyorum. Ben bunun sorumlusunu Uhud olarak, sonuçta bunca insanın aklına o mu soktu bunu?
Bir şeyleri yaparken bak başında ne güzel konuşmuşsun.
Bugün oldukça iyiyim ve keyif.
Bak.
Oldukça saçma bulduğum hareketlerinizi patlatın ve gelin beni videonun olmaz.
Bekle.
Eğer ki sonuçlarında var. Tabii ki bunların da nedenleri yakıştıramadığım ve oldukça saçma bulduğum hareketleri var. Tabii ki bunların da nedenleri vardır ama sonuçlarında konuşmazsak olmaz.
Senin bu videonu çekmenin, senin bu videoyu çekmenin tabii ki de nedenleri vardır ama sonuçlarını da konuşuruz o gün Uhud. Sen ayda 500 bin lira geliri olan bir YouTube kanalının senin yönlendirmenle kapanmasının, 2 ay bile kapalı kalmasının, o 1 milyon liranın artı itibar kaybının, bize bakmayın böyle liseliyiz, lise mezunuyuz da bu boşluğumuzdan diyelim, boş vaktimizden dolayı hukuk okumadık sanmasın kimse. Az buz açıp ucundan bakmışlığımız vardır. Sonucu ne olacak Uhud? Nedeni hakime anlatırsın. Ben bu yüzden çektim bu videoyu. Sonuç ne olacak? Kendi cümlelerim bunlar.
Eğer ki merak ettim hareket söyleyeyim, kendisini çok severim ama son zamanlarda kendisini yakıştıramadığım ve oldukça saçma bulduğum hareketleri var. Tabii ki bunların da nedenleri vardır ama sonuçlarında konuşmazsak olmaz.
He.
Eğer ki merak ettiyseniz siz arkanıza yaslanın.
Videoyu sildi demiş. Video var bende, sıkıntı ne?
Geçeceğim. Ama hukuki yönden bakarsak eğer Mertcan Bahar'ın bu videosu cimerlenirse üzgünüm ama kanalı kesinlikle kapanır. Çünkü YouTube'da kapanan kanallara baktığımız zaman Mertcan Bahar'ın bu video
Biz ne olur ne olmaz SS alalım mı ya? Hatta direkt OBS'ten kayıt alayım da korsan yazılımı.
tarafını geçeceğim. Ama hukuki yönden bakar yetişkin olarak bile beni birazcık rahatsız etti. Yani o yüzden çocukları düşünemiyorum. Videoda söylemeyi unutmuşum, o yüzden arada gireceğim. Arka plan sesi için kusura bakmayın. Hani sadece çocuk kitle olarak da düşünmemek lazım.
Ben de o sırada bir işeyip geleyim, dinliyorum.
Bunun bir kadın kitlesi de var. Hadi diyelim ki kadın kitleye geçtik. Bunu yayında izleyen kadın yayıncılar da var. Mesela Eldorine ve Rose House gördüğüm kadarıyla Mertcan Bahar'ın büyük videolarını çoğunlukla izliyor. Ve bu kadın yayıncıların yaşı da çok büyük değil aslına baktığınız zaman. Özellikle bunları düşünerek de bazen örnek hareketler yapmak lazım. Çünkü baktığınız zaman siz sadece küçük bir kitleye hitap etmiyorsunuz. Önemli olan nokta da bu zaten. Hani bunun etiklik ahlaklık tarafını geçeceğim ama hukuki yönden bakarsak eğer Mertcan Bahar'ın bu videosu cimerlenirse üzgünüm ama kanalı kesinlikle kapanır. Çünkü YouTube'da kapanan kanallara baktığımız zaman Mertcan Bahar'ın bu videosunun klibinden daha hafif şeyler yapmasına rağmen kapanmışlardı. Mesela en basitinden Hugo'nun birkaç tane kapak fotoğrafından dolayı kanalı askıya alınmıştı. Hani Mertcan Bahar'ın cimer şikayetini düşünüyorum. Böyle bir olasılıkla kanalının kapanması kaçınılmaz bir ihtimal. Böyle baktığınız zaman gerçekten de oluyor. O yüzden Mertcan Bahar'a bu konuda aşırı kızgınım ama birazcık da olsun anlamaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz kendisi uzun yıllardır birlikte olduğu kız arkadaşından, hatta evlilerdi, boşandılar. Yani haliyle bir insanın nasıl olduğunu ya da bu konularda ne düşünebileceğini de az buz tahmin ediyorum ve depresyona girdiğini varsayıyorum.
Ha, oraya da girdin. Ulan. <laughs>
Muhtemelen de bu klip gerçekten
Ha.
Ben kıza o sen benim eski eşimi de ağzına aldın Uhud. Nasıl olacak? Alper Rende'nin videosunu izledin mi Uhud? Yarraklar uçuşuyordu havada. Çektin mi onda da öyle böyle bir video? He? Alper Rende de sansürsüz şekilde kabilede yarraklar havada uçuşuyordu. Sayamıyorduk. Çektin mi böyle bir video? Onu izlemedi mi küçük çocuklar, kadınlar? He?
Mertcan Bahar lüks kar tatili diye bir video yayınladı. Hani bu videonun konseptini zaten başlıktan anlayabiliyorsunuz. Paraya kıyarak bir tane video çekmiş ve eğlenmiş. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. Ama video içerisinde öyle bir klip var ki Twitter'a kadar düşmüş. Ha düşmekte de bu arada gerçekten haklılık payları var. Videoyu vereyim, izleyeyim, ardından da anlatmaya geçelim.
Diyeceğim çok önemli, çabuk bakın. He. Kral çıplak. Ya
Ya ben niye seni görüyorum ya?
Şimdi videoyu şu anki bu haliyle izlediğiniz zaman bunda ne var ki diyor olabilirsiniz ama ben size şöyle söyleyeyim, videonun orijinal halinde böyle bir sansür yok. Bu sansürü ben attım. Olan sansür de gerçekten o kadar zayıf bir sansür ki yani Mertcan Bahar'ın sağlanan et parçasını ben de görmek zorunda kaldım. Ve bu haliyle tabii ki insanlar tarafından konuşulacaktı ki öyle de oldu ki konuşulması da gerekiliyor. Mertcan Bahar gibi birinin böyle şeyler yapması bana çok fazla yakışık bir hareket gelmedi. Özellikle de çok fazla sevilen birisi. Hani şöyle söyleyeyim, YouTube'da çok fazla düzenli olarak YouTuber takip etmem ama arada Mertcan Bahar'ın videolarını açıp izlerim. Hani en azından kafam dağılsın diye bir arada bir bakarım. Hani bu denli kendisini sevdiğimi söyleyebilirim ama bunu görünce dedim ki bu adam ne yapıyor? Şimdi öncelikle şunu idrak etmemiz lazım. YouTube'da her kanalın kendisine has bir izleyici kitlesi vardır. Bunlar kategorilere, sevdikleri şeylere göre ya da direkt izleyici yaş sayısına göre ayrılır. Ve Mertcan Bahar'ın yaş sayısı, yani izleyici yaş grubu, kusura bakmayın ama gerçekten çok küçük. Hani ben şimdi size şöyle bir kendi istatistiğimi vereyim, onun üzerinden konuşmaya devam edelim. Şimdi bu statların %100 doğru olduğundan zaten hiçbir zaman emin olamayız. Yani yanlış gelen olur, şu olur, bu olur. O yüzden bunları %50 kısarak baktığınız zaman yine doğru sonucu bulabilirsiniz. Ağırlıklı olarak baktığınız zaman genç bir gruptan bahsediyorsak, yani artı 16 ve sonrası bir grup izliyorsa bunlarda herhangi bir sıkıntı doğmazdı. Ama Mertcan Bahar'ın yaş kitlesinin biraz ufak olduğunu hesaba katarsak bu video gerçekten çok korkunç. Şimdi ben buna baktığım zaman gülüp algılayabiliyorum ve eğlenebiliyorum. Çünkü hayatımda bu tarz bir sürü şey gördüm ve yaşadım, ayrıca deneyimledim. Ama bunu daha ilk defa gören, ne olduğunu <laughs> bilmeyen veya anlamayan o kadar çok çocuk vardır ki kafada idrak edemeyen olabilir, ne yapacağını bilen olmayabilir, bunu örnek alabilecek çocuklar da olabilir. Bunları hesaba kattığınız zaman videodaki bu kısım gerçekten çok sakıncalı. Şimdi bir çocuk kafasıyla düşünemediğim için fazla empati yapamıyorum ama bir yetişkin olarak bile beni birazcık rahatsız etti. Yani o yüzden çocukları düşünemiyorum.